İ B B seçimleri yaklaşıyor efendim. Oyunuzu kime kullanmak istersiniz?
Ekrem İmamoğlu'na vereceğiz.
Ekrem İmamoğlu neden diye sorarsak peki?
Ne, neden derseniz nedeni çok basit. En azından insanlar birazcık e, rahatlık gördü. Saçma sapan afişlerden kurtuldu.
Çalışmalarından memnun musunuz?
Çalışmalarından memnunuz. Metrolarda gayet iş yaptı. Meclis engellemelerine rağmen elinden gelen her şeyi yapıyor. Bu adama biraz daha imkan verilirse çok daha güzel şeyler yapar bence. Biz ona inanıyoruz ve kendisini de destekliyoruz. Bütün yirmi beş oyumuz var. Hepsini de vereceğiz kendisine. Onun gibi isteriz ileride başkan olur. Onun için elimizden geleni yapıyoruz. Yani daha ne diyelim yani yirmi beş yıldır İstanbul'a hiçbir şey yapmayan adamlar kalkıp beş yıl aradan sonra mı yapacaklar? Niye yapmadılar yirmi beş yıldır? Ellerinden alan mı vardı? Bakın her tarafa yaptılar, döküldü binalar, insanlar öldü, herkes öldü. Neden kimse bir şeye, neden ilgilenmedi? Çıkmış televizyonda işte bizden olmayan yerel halka hizmet gitmeyeceğini, Hatay'a bu yüzden destek vermediğini söylüyor bu adam. Bu adam insanlara aygan bir adam. Ne yapmamız lazım bizim bu adamı ya? Her şeyini bağlamış bir dine, İslam'a bağlamış, insanları sömürge haline çevirmiş. Yeter. Yani İstanbul'u, İstanbul'un halkı ne yapar, ne eder bilmiyorum ama Ekrem İmamoğlu'ndan tutar AK Parti'ye verirlerse işte o zaman kendilerini böyle asarlar. Kaç tane öğrenciye burs veriyor? Benim kendi yeğenim alıyor. sekiz bin beş yüz lira burs vermiş İmamoğlu. Ne yapması gerekiyor? Yolu açık olsun. Biz arkasındayız. Kazanacağına da ben canı gönülden inanıyorum. Sadece İşçi Partisi Barış Atay'ı çekmeli. O olmamalı. O olursa sıkıntı. Düzelecek. Her şey düzelecek. Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz efendim. Geldiniz.
Hoş bulduk.
İ B B seçimleri yaklaşıyor. Oyunuzu kime vermek istersiniz?
O,
Murat Kurum mu, Ekrem İmamoğlu mu ya da başka bir parti mi?
e, Ekrem İmamoğlu'na vereceğim oyumu.
Ekrem İmamoğlu.
Evet.
Neden diye sorarsak.
E, kendisini başarılı e, buluyorum. E, bir sonraki zaten seçimde de karşımızda Cumhurbaşkanı adayımız olarak görüyorum. iki bin yirmi sekiz seçimlerinde Cumhurbaşkanımız olacak. İstanbul, İstanbul'un yolu sonunda Cumhurbaşkanı'na çıkıyor ve Cumhurbaşkanımız olarak da e, İmamoğlu'nu görmek istiyoruz.
Çok teşekkür ederiz efendim. Hayırlı günler dileriz.
İyi günler. İyi günler.